Bu akşamki konuğumuz Arifiye Deva Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Avukat Selen Özyıldırım. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, merhabalar.
Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun bir lafı vardı. Ee, çocukluğu anavatanıdır diye. Benim muhteşem bir anavatanım vardı. Ben gerçekten çok mutlu bir çocukluk geçirdim. Fırında makarna.
Herkes bunu seviyor öyle mi?
Evet, seviyor, seviyor, seviyor.
yediden yetmişe dediğimiz yani
Yani şey, ben çok fazla yemek çeşidi bilmem. Ama beni kandırmıyorlarsa yaptığım yemeklerin lezzetli olduğunu söylüyorlar. Yani az ama öz. <laughs>
kaç yıldır kandıracaklar Selen Hanım?
Ben bilmem.
<laughs>
Ben onların yalancısıyım. Arifiyem diye bir aplikasyon. Bununla yerel yönetimleri biraz daha halkın ayağına getirmek diyor diye. Bir vatandaş bu çukurları gördüğü zaman atıyorum veya yolda herhangi bir aksaklık. Bunun mesela fotoğrafını çekip o aplikasyona yüklediği zaman hemen belediyenin ilgili birimine aktarılacak. yirmi dört saat içerisinde belediye o problemi çözecek.